Neredeler? Hani nerededirler?
Merhaba arkadaşlar, bugün Roblox oynuyorum.
Validem, yalnızlığım öyle ayan olmuş ki Kurtçu Doğan bile farkındadır bunun.
Roblox'ta karakterim böyle. Şimdi bu bunları <laughs> bebek.
Ya. Neyin farkındadır Kurtçu Doğan?
Az önce şöyle bir bak oldu şu merdivende takırdıra
Ne dedi ki sana? Bir şeytan
Çakma sapan şarkı çalıyorsun.
huzuruna Nerede midir dedi.
Tövbe tövbe koşuyorlar bunlar.
Buldu çocuğu.
Ha.
Bütün validem, bütün. Koskoca şeytanın sevgilinin de hiç tanıyor.
Hala yürüyorlar. Ruby zıplama Ruby.
Kurtçu Doğan sırrı gibi bilmesi.
Aşağı düştü. Şimdi gerçekten iyi bir...
İster mi hiç? İlla bir bildiği vardır.
Ruby'nin yüzü.
Kendine kalsın bildiği.
Ne yapıyorsun lan? Bak bir döv...
Her şeyin bir ilmi vardır.
Tövbe. Bak bir yakalanacağım.
Gönlünde biz kalbin ağrısı aklededir.
Tövbe tövbe. İşte böyle bizi dövüyorlar. Nasıl dövüyorsa.
Ama belki gönlün incinmiştir.
Neyse.
Ha?
Burada dans yeri var burada.
Gönül Allah'ın evidir. Sahibi ise Allah dostlarının ilmidir.
Hadi bay bay. Şimdi o bug'ı yapacağım. Gelin lan.
Bakarsın bizim her dokunduğumuzda kırılmış kalbini o şeyh tamir eder.
Oo, korktum. Bak Rumi var. Hiç sevmem. Ben şeytanları seviyorum. Tövbe. Uf, arkadaşlar başladık. Bunu birlikte bitireceğiz. Ben birazcık yapmıştım yani. Sadece birazcık. Uf. E, ileri seferlerde Roblox kanalımı değiştirmeyi düşünüyorum arkadaşlar. Roblox'a çevireceğim. Roblox değil de de işte. Öyle. Benim sesimi duyabiliyor musunuz? Oo. Roblox'lu karakter çok güzeldi. Ya yavaş yavaş yürüyorum şuradan. Neyse arkadaşlar. Videoma lütfen abone olun. Bakın şu anda yirmi üç tane abonem var ve çok üzülüyorum. O abone olanlara çok teşekkür ediyorum. Hadi bakalım.
Ölmüşler ağam.
Tövbe tövbe ya. Burayı bile şeytanla yapmış.
Kim öldürmüş? Bir çukurun içine gömüp bırakmışlar.
O ne lan? Orada bir şey mi var?
Kimin öldürdüğüne dair de bir iz bırakmamışlar ağam.
Ya soda bu ne alaka? Yani sodadan.
Doğan ağa. Ateşin içerisine iyice karıştı.
Git ya. Allah Allah. Gerçekten bunlar filmi biliyorlar.
Mahmut Paşa'yı vuran Karamanoğlu elçileri olsa ne de ölüleri bulursun.
Ben böyle yürüyorum şuradan, böyle yapıyorum ki.
Emri veren belli ki arkasında şahit bırakmak istememiş.
Ha, olmuyormuş. Kafam gitti.
Karamanoğlu İbrahim arkada şahit bırakmasa ne olacak?
Tövbe tövbe tövbe.
Yok paşa yok.
Toplar iğrenç. Benim kafam.
Sen emri vereni uzakta ararsın. Halbuki içimizdedir.
Bana en zor da. Geçti.
İçimizde?
Geçti gitti. Huu, şu ateşlere bak.
Kim ola ki? Bütün oklar Zağanos Paşa'yı gösterir.
Aşağı. Bana kim kovalıyor? Bu ne alaka? Bu ne alaka? Koşan. Bakacak kocanın. Hani şu koşan ne alaka?
Doğan
Bu burada yok.
Çok yakınımda. Hadi bay bay sonra pop. Oha çok güzel şey. Dash, ne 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 dash, ne ne bir deri de fetire, için açılsa, sesi asana, sakın stop nokta. Yaz ben ölürüm deme. Dur lan buraya karayınca. Yine beni dövdü. Yine beni dövdü. Neden ya?
Kim dedi size çadırları sökün diye?
İlk defa bu videoyu çekiyorum değil mi?
Setaryonu Kahramanoğlu yaptı diye toparlanıyor paşam.
Bir şey düşünme, durmadan iner.
Kim söyledi? Çabuk kurun çadırlarınızı.
Patı bir deli de fetire. İçin açılsa, sesi asana, sakın stop nokta.
Sıfır iş yapmayacak. Zağanos Paşa.
İğrençtim biliyorum. Çok çok ben. Ne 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 ne. Bir deli de fetire.
Şahabettin Paşa.
İçin açılsa, sesi açsana, sakın stop nokta.
Siyasi birliklerine mesele mi vardır?
Yalnız ben ölürüm yanında.
Yok paşam, başka bir şey.
İşte bu
Seni dinlerim. Doğan Ağa ile olanları işittim.
Roblox'luk. Şurada Roblox'suz.
Belki geç kaldım.
Hayır dur beni bekle.
Belki istemezsin ama ardında siper olmaya geldim.
Bu ne? Ha, görüyorum. Aa, hareket ediyor.
Hem bilirsin Doğan Ağa'nın pençesi keskindir.
Uuu. Oo, bunlar beyazmış.
Sağ ol.
Onun kıyafeti.
Ama o vakit sultanımızın yanında olduğunu herkes bilir.
<gasps> Seni çok seviyorum. Seni çok seviyorum.
İstedim ki Doğan Ağa da sultanımıza işitsin.
Mavi de çok açık giyindirmişler. Buradan baby saçağı yok mu?
O vakit mesele yok paşam. Mesele yok.
Baby saçağı güzel bir çünkü. Ne güzel bir çocuk.
Şahabettin, sen de dikkat et.
Uçuyorum arkadaşlar.
Bu çamur sıçrarsa senin üzerine sıçrar.
Videoma like atın lütfen.
Bir hadise olursa sen de beni yanında bil.
Uçuyorum. Göklere göklere uçuyorum. Bu lavlar ne için acaba? Merhaba kız. Merhaba. Oh. Lavlara laf etmeyecektik. Ha, razı
Doğan Ağa!
Bu ihtiyacımı.
Doğan Ağa! Sen ne edersin?
Rumi. Şu en altta Rumi var ya.
Ne edersin? Ulu orta böyle laflar edilir mi?
Uf.
Zatı yakında herkese ayan olacak.
Uf, yine uçuyorum. Lavlar ezik.
Önce benden duysunlar.
İnsanlar daha güçlü.
Allah Allah!
Sonra tekrardan ölüyormuşum.
Zağanos Paşa'nın yaptırdığını nereden çıkardın?
Bir dakika. Hı.
İçimizden biri yaptırmasa Ha?
Ne dakika pardon.
kimse sadrazam çadırına sızamaz.
Burada ne var ya? Bir ölüp tekrardan deneyeyim.
Sadrazamı da kim uydurur? Kim? Elbet onun makamında gözü olan biri.
Burayı sizin için deneyeceğim arkadaşlar. Ama göstereceğim size. Sizin için ben de merak ettim.
Alem adamsın Doğan Ağa.
Huu, buraya geçebilirsiniz.
Vallahi. Yani hiçbir şey değilse de senin bu tez canlılığın var ya, aha seni bu öldürecek.
Yani hızlandıran. Şöyle.
Yahu Zağanos Paşa hadise vakti sultanımızın yanındaydı.
İçimizden biri olmasa mümkün değil. Yok.
Tamam, hiçbir şey yok mu?
Belli ki senin Zağnos Paşa'ya olan öfken gözüne perde indirmiş.
Ya ben ezik miyim?
Asıl İçimizden birileri hakikati perdeyle gizlemeye çalışır.
Arkadaşlar bu ne, ben eziyim galiba. Ha dur, içecek gitmişim. Bu filmi iyi izle izlemiştim oysa ki.
İçimizden birileri. Peki Zağnos Paşa değil ise bu içimizden birileri kim ola ki?
Neyse, o film izledik de Roblox'ta ilgili yani ben.
Vaktiyle Zağnos Paşa'yı sadrazamlıktan kim etti?
Ben gerçekten bir gerçekten ben bir şey bilmiyorum. Gerçekten ben.
Ya Doğan Ağa, bırak şimdi bana bilmece çözdürmeyi.
Arkadaşlar siz buraya geçin.
De hele kim?
Siz buraya geçin.
Sana derim paşa.
Valla ben bile geçmek istiyorum buraya.
Şahabettin değil miydi sebep olan?
Yani böyle hızlanırım.
Sonra da Mahmut Paşa onu Cebelli Ocağı'na yolladı.
Oo peri. Yani o peri. Peri.
Ee, nereye varmak istersin Doğan Ağa?
What do you...
Pijamalarını giysene.
Şahabettin Mahmud'un
Yok dur birazdan.
Biraz daha diye diye üç gün dedi.
hakkından gelmekle hem intikamını aldı hem de Zağnos'a sadrazamlık yolunu açıp kendini affettirdi.
Kusura bakmayın arkadaşlar. Nisa ablamdı. Pardon yine. Ben karışmaya karakter.
Şimdi de Şahabettin Paşa dersin.
Uuu. <gasps> Baby Sunshine.
Annem nerede ama?
Ama yine yanılırsın Doğan Ağa.
Annem uyuyor. Yine Zeynep ablamdı bu sefer.
Yahu adam Mahmut Paşa'yı kucağında taşıdı, kucağında.
Baby Sunshine'ını çok seviyorum.
Mahmut Paşa öldü sandı da taşıdı.
Yani en sevdiğim karakterlerden birisiydi o. Çünkü doğru düzgün giyiniyor. Onlar gibi sıkı Yani.
Maksadı üstündeki zannı kaldırmaktı.
Huu, bu ne?
Peşin peşin.
Bunu açsanız.
Bak seni bile inandırmış.
Bunu mu arayacağız?
Doğan Ağa, bak asıl bu zanla sen ortalığı velveleye verirsen çeri içinde tefrika çıkar.
Ne yapacağız? Hmm, bunu arayacağız.
Etme Doğan Ağa, etme.
Bunu arayacağız. Nereye koyacağız?
Sen hala meselenin şahsi olduğunu sanırsın ha paşa?
Yukarıdaki bir yer, evet.
Değil mi? Değildir paşa. Bu mesele devlet meselesidir. Birileri Pontus'a değil, Karamanoğlu'na sefer yapmamızı ister.
Hı, tamam.
Sorarım sana.
Geçtim.
Karamanoğlu seferini isteyenler kimlerdi?
Arkadaşlar çok güzel bir oyun. Siz de ne deyin? Ha, evet, şuradan bir şey yok.
Zağnos Paşa'yla Şahabettin Paşa.
Şurada bir şey mi yazıyor?
Şimdi anladın mı? İşin içindeki karanlığı.
Bulutmuş arkadaşlar. Şurada elmas var.
Anladın mı kuru bir zandan ibaret olmadığını?
Uuu, keşke şunu arabilseydim.
Doğan Ağa,
Oo. Oo.
bizim çabamız bu karanlığı aydınlığa çıkarmaya yetmez.
Acaba bir şey diyeceğim. Cino'nu Cino ilk şu Soda Pop şarkısında neden gözlük çakıyor?
En iyisi tez vakitte sultanımızın yanına varıp bütün bu olanları anlatalım.
O Soda Pop şarkısı bittiği zaman. Hiç merak et, yani merak ediyorum.
Neyse.
Sultanımızla derhal görüşmem lazım derim Lütfi.
Hemencik arkadaşlar şuradan da üçün, ay ikinci.
Lakin sultanımız istirahat eder derim paşa.
Sonda üç. Şuradan ikisi geliyor.
Koca donanma deryada bekler, anlamaz mısın?
Bacon eskiden Pink'te bacon. Bacon mıydı onun adı?
Donanma dediğin zaten nerede bekler?
Böyle bir şeydi işte.
Derya havası iyi gelir Leventlere.
Sen benimle alay mı edersin?
<laughs>
Çekil önümden, huzura gireceğim.
Buyur gir. Lakin sen de çok iyi bilirsin ki sultan istirahatteyken otağa izinsiz girenin kellesi alınır. Mızrağı geçirilir. Diyar diyar dolaştırılır. Yine de sen bilirsin.
Bahadır Paşam. Sultanımızla görüşmemiz lazımdır Lütfi. Haber veresin.
Bugün de kabul günü oldu.
Çok güzel parkur yapmıyor muyum?
Uzun etme.
Ya, az önce karın ezik dedim ama.
Dediğimizi yap.
Burada bir hediye varmış.
Bak sana daha evvelde söyledim Doğancı.
Bana hediyeler ararım. Wee, woo.
Kurtçu Doğan.
İlk Roblox videom bu.
Öyle olsun.
Sonra kanalımın e, şeyi de değişti.
Neyse sultanımızın kesin emri var. İstirahat ediyor.
Hünkârımızın bu kadar istirahat ettiği görülmemiştir.
Yine uçuyoruz arkadaşlar.
Hele başımızda bunca gayle varken.
Göklere göklere uçuyoruz.
Orasını ben bilemem.
Tövbe tövbe.
Sultanımızın kesin emri var.
Ay.
O tekrar emretmeden de içeri zinhar kimse giremez.
Neyse arkadaşlar şimdi devam ediyoruz. Burada çok dikkatli olun.
Bu alelade bir istirahat değildir paşalar.
Çünkü hmm. Sonra pop sizi yiyebilir.
Sen ne dersin Doğan ağa?
Woo. <laughs> Çok güzeldi. Arkadaşlar lütfen like atın, like yani abone.
Hünkârımızın başına bir iş gelmiş olmasın.
Woo. Woo.
Melek, yatacağın zaman tablete gelip şarja taksana.
Hı. Tamamdır birazdan.
Tamam yatacağım.
Arkadaşlar Zeynep ablam. Tamam. Zeynep ablam tabletimi arıyor da gece ondan. Yani bu yani ben ara Rumi oha güzel değil. Neyse. Up up mi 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 mi. Aa, ne yapıyorsun Yumi? Sen birazdan sonuç gelince yap Yumi. Yumi neredesin? Zıplama be. Sen hiç zıplamıyorsun. Ay şu hamburgeri. Ay birazcık göbekli ol.
Hala bir şey söylemedi.
Kim bekler bizi Evrenos Bey?
Gitti.
Gidince öğrenirsin Gülşah'ım.
Ve canavarla karşılaşmayacaktım artık. Uuu, kayıyoruz. Uuu, kaydırak gibi la.
Apar topar getirildik. Bari nereye gittiğimizi söyle.
Karakterim gitti. Oh. Çok fena uçtuk ama.
Serimizle sırrımız arasında farktı var.
Ben dövüş olacaktı sanıyordum. Dahası da var mıydı? Varmış.
Sultan niye gelir?
Neyse arkadaşlar. Devam ediyoruz. Çıkış mı?
Devlet vazifesidir.
Hayır, çıkış değil. Kolay bir şeymiş. Hayatımın en kolay şeylerinden. Diğer video, yani bugün şimdi video atacağım. Sonra doksan dokuz geceyi de alakalı. Yani. Ölecektim. Kolay. <gasps> Oh, ölecektim ya şuradan. İlk defa ölecektim. Uf. Babam ne yapıyor? Neyse. Şundan arıyorum. Ee, çöp et. Bu ne? İlk önce şunu arayalım. Oo, ne kadar ne güzel de taşıyoruz. Koy düşecek mi? Şöyle çok güzel bir oyun. Git. Aa, ama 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 uf.
Reyhan'a Tekke'ye haber verildi mi? Şehzade Hazretleri gelecek diye.
Her şeye.
Verildi.
Bak sen şarkını bile biliyorsun. Sen bana neden ihanet ediyorsun?
İyi. Gözleri işimizdir.
Bir hareket ediyorlar sadece. Ee.
Ne?
Artık sevmiyorlar.
Onlar Sultan Mehmet'e oldu.
Şaka şaka ya.
Elbet sevmeyecekler.
Bak ateş etme.
Hatta diğer tekkeler bile satarlar.
O diğer koyunu götüreyim ben size ne yapacağım.
Değil mi?
Al işte.
En doğrusunu şehzademiz bilir.
Benim seni hiç sevmiyorum. Gidin lan gidin. Neyse arabamla kaçıyorum.
Satarlar tabii.
Burada mı? Soda pop gibi. Gidemiyor muyum?
Şehzademin gölgesinde olmanın ne büyük saadet olduğunu bilirler.
Tamam gidiyoruz. Oh. Geldik. Şöyle şunları takip edelim.
Silahtarlar hazır mı? Hazırdır şehzadem.
<laughs> Bu silah çok eğlenceli. Şu köpekesi yok der mi arkadaşlar? Aa şurada keskin nişancı gibi bir şey var. Hadi arkadaşlar şimdi en sona geldik. Yeah. Yeah. Oh yeah. Ooh.
Hünkâr yok.
Şehzade yok.
Zoe. Yok Zoe değildi.
Nerededirler diye sorarız.
Rumi, Rumi evet Rumi.
Cevap veren yok.
Rumi seni seviyorum.
Ee, görünen köy kılavuz istemez.
Vuv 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 vuv.
Belli ki bir şeyler olmuş. Hepimiz şahidiz hünkârın cenazedeki haline.
Arkadaşlar ben bir tane bir şey izledim. Şöyle çocuk ağlıyordu Roblox'ta sesi var açıktı.
Ha yıkıldı ha yıkılacaktı. Dilim varmaz ama... Yut ulan düşündüğünü.
No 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 no. Hadi uçmayacak mı?
Yutması kolay, tükürmesi zor ağam.
Uçuyoruz.
Biz böyle maazallah deyip endişe ederken Peloğlu dilediğini tahta oturtur, bize de biat etmek düşer.
Bence en son kavga edeceğiz ya. Yani. Arkadaşlar şuraya bak.
Koca hünkâr, koca şehzade bir lokmayla yutulur mu?
Haram nereye geldik?
Sizin aklınız bunu alır mı?
<gasps>
Bir lokmada yutulduklarını kim der ağam?
Bunu alabilir miyim?
Mahmut Paşa vuruldu. Sultanımız ortada yok. Şehzade Mustafa meçhul. Her şey gözümüzün önünde yavaş yavaş oldu ağam. Kimse bizim sırtımızın üstünde kurban kesemez. Bunu göze alamaz. Bizim haberimiz olmadan siyaset güdenin vay haline. Biz burada çene yorarken belki de Şehzade Mahmut'u tahta geçirdiler. O vakit el bağlayıp baş eğmekten gayrı ne yapabiliriz?
Çok hızlıyım. Oha. Aa.
Hele Zeynel. Sultan ne kadar ünlerse ünlesin, siyasette içli dışlıydı. Hepimizin gözünün içine bakıp Zağanos'un yamacına girelim diyen o değil mi?
Bana mı diyorsun?
Nerede dedi bunu? Sefere çıkmadan evvel yemekte.
Çok güzel görünmüyorum.
Bana niye demediniz? Siyasete bulaşmak istemedik ağam.
Bana
Ulan bundan hala siyaset mi olur?
beni görmüyor musunuz?
Bu işin düğümü Zeynel'in dilinden çözülecek. Haydi!
Daha hiç kimse gelmiyor. Evet. Arkadaşlar.
Burası da amma engebeliymiş beyim.
Aa, dur orada bir şey, bir kişi var.
Atlar dahi giremez.
Şöyle bir tane bir hareket yapayım.
Öyle öyle. Dur İki otlu kadar gezmeyeceğiz.
Arkadaşlar bu videodan bu kadar. Sizinle çok eğlendim böyle.
İnşallah beyim, inşallah.
Oynadık böyle. Son burada şarkı dinleyerek bitiremem.
Ya bu iş parlaktıysa beyim.
Yani uçuyorum. Baby Saçay.
Gideceğimiz güzergah.
Ne Baby Saçay burada var. Keşke hızlı koşmaya olsun. Bu para bir bu ihtiyacın bir şey düşme cumara ne? <laughs> İşte o şarkı. Arkadaşlar bugünden bu kadar oldu. Gerçekten şu derilerle şu derilerle fotoğraf çekiyor. Bugünden bu kadar oldu. Sizi çok seviyorum. Bana like atmayı yani böyle e, neydi onun adı? Hmm, abone olmayı unutmayın. Sizi çok seviyorum. Like like like. Durun oyunda bir şey oldu. Neyse arkadaşlar hadi bay bay. Uuu.